iki bölüm.
Part three, Alpha Ninja Cameraman, Apple Ninja Cameraman.
T R K Ç S ile Alfa Ninja, Kamera Adam, kendisi ilk olarak
Skibidi Toilet.
serisinin ilk bölümünde
Parv Cameraman.
olarak gözükmüştür kendisi.
Cameraman Agent Trioan.
Lideridir T R K Ç S ile Kamera Adam Ajan Üçlüsü, kendisi ayrıca
Elite Trio Animda.
lideridir. Kendisinin gizemli kameraman adında bir ikizi,
Red Large Cameraman.
adında bir abisi vardır. otuz iki bölümde gözüken
First Plunger Cameraman.
onun babasıdır ve
Apple Ninja Cameraman.
oğlu olarak hem emekli, babasının liderlik görevini hem de plungerini alarak da lakabına sahip olmuştur.
Plungerman.
İkizi, abisi ve babası hakkındakiler benim kendi teorilerimdir kendisi. Kameraman ırkı ve
The Alien Cyan.
lideridir ve ilk ölen üyesidir.
Camera Women and Esadia, Ninja Large Cameraman.
Kayınçosudur.
Titan Cameraman.
Damadıdır. En büyük düşmanı.
First Skibidi Toileter.
En iyi dostları.
Dark Speakerman Ver, Shadow Television Mandir.
Kankisi.
Professor Cameramanda.
Normal arkadaşları.
Dark Large Speakerman, Agent Cameraman, Shadow Large Televisionman, Strongest Televisionman, Lucky Blue Suit Cameramanda.
Kuzenleri.
Brown Simp Detective Cameraman, Brown Large Cameraman, Dark Brown Cameraman, Strongest Path Cameraman, Strongest Large Cameraman.
Duygu kameramandır. elli iki bölümde kendisine Red Pack takılmıştır ve iki nokta sıfır olmuştur. altmış üç bölümde ile üç nokta sıfır olmuştur.
Glicht Mobile.
yetmiş bölümde ise kendisine Red Pack ve kulaklık takmıştır ve üç nokta beş olmuştur.
Upgra Deadlery.
Bu şekildedir. Genellikle kuzenleri
Simp Cameraman ve Strongest Path Cameraman.
ile takılır. Kendisi bana göre serideki en güçlü on karakterdir. Şimdi gözüktüğü bölümlerde neler yaptığına bakalım. Bakalım neler yapmış. Bir bölümde
Path Cameraman.
olarak gözüküyor ve First Skibidi Toilet'in yanına gidiyor ve First Skibidi Toilet ona saldırıyor. iki bölümde dans ederken gözüküyor. üç bölümde
Path Cameraman.
olarak gözüküyor ve
Giant Skibidi Toilet.
ona saldırıyor. sekiz bölümde bir kıyafet ile
Cameraman Armianin.
arasında gözüküyor. dokuz bölümde
Police Skibidi Toiletin.
dans ederek kaçıyor. on bölümde
Detective Cameraman.
ile birlikte
Holy Skibidi Toiletin.
sifonu çekiyor ve serideki ilk like hareketini yapıyor. on bir bölümde mavi kıyafet ile
Cameraman Armianin.
arasında gözüküyor. on dört bölümde
Cameraman Armianin.
en arkasında gözüküyor ve
Rocket Skibidi Toiletin.
saldırısına uğruyor. on beş bölümde dans ederek
Skibidi Toilet Armiden.
kaçıyor. on altı bölüm ile I N Z A M A N'de geçen bir geçmişe dönüş sahnesinde
Camera Women Alike.
yapıyor ve
Rocket Skibidi Toilet.
savaşmaya gidiyor. Ve bu sahnenin on altı bölüm ile aynı zamanda geçtiği düşünme sebebim bildiğiniz gibi.
Rocket Skibidi Toilet.
on dört bölümde geldi, yirmi bölümde öldü ve bu bölümlerde sadece on altı bölümde gözükmedi. Bu yüzden bu sahnenin on altı bölüm ile I N Z A M A N D A geçme olasılığı yüzde doksan dokuz ve bu sahnede ilk kez pompası ile gözüküyor. on yedi bölümde
P O V Cameraman.
olarak gözüküyor ve kuzeni ona sessiz olmasını söylüyor, sonra Skibidi tuvalet toplantısı izliyor, sonra fark ediliyor. Sonda ise Titan Skibidi tuvalet selam deyip onu yaralıyor. on sekiz bölümde başta arkada koşarken gözüküyor. on dokuz bölümde patlamış mısır yerken kayınpederi
Titan Cameraman.
izliyor. yirmi bir bölümde
Titan Skibidi Toilet Tam.
içeri bakarken kendisi koşarken gözüküyor. yirmi üç bölüm ile I N A zamanda geçen bir geçmişe dönüş sahnesinde kayınpederiyle konuşurken gözüküyor ve bir bacağı kopmuş. yirmi dört bölümde başta bir Skibidi'den kaçarken gözüküyor. yirmi altı bölümde
Skibidi Toilet Army A.
doğru koşarken gözüküyor. yirmi dokuz bölümde
P O V Cameraman.
olarak gözüküyor ve ona bakıyor, sonra ise kafasını koparıyor.
Camera Women. Astro Glict.
otuz beş bölümde bir ara sokakta binayı yok etmesini izliyor ve saklanıyor.
Evil Duanan.
otuz sekiz bölüm ile I N A zamanda geçen geçmişe dönüş sahnesinde
Inject Titan Speakermandan.
saklanıyor. otuz dokuz bölümde
P O V Cameraman.
olarak gözüküyor ve birkaç Skibidi tuvalet ile savaşıyor, sonra
First Skibidi Toilet.
ona tam saldıracakken
Shadow Television Man.
yardıma geliyor, o da hemen sifonu çekiyor ve like yapıyor. kırk bölümde
P O V Cameraman.
olarak gözüküyor, başta pompasını yerde alıyor, sonra ise
Shadow Television Man.
geri çekilmesini söylüyor.
Strongest Television Man.
Ona lens veriyor ve olayları izliyor. kırk bir bölümde
P O V Cameraman.
olarak gözüküyor.
Shadow Television Man.
Ona lensi tak diyor. O da lensi takıyor. Sonra ise izliyor. kırk üç bölümde bir tuvaletin üstünde oturuyor. Sonra ise televizyonlar gidinceksine pompasını alıp savaşmaya hazırlanıyor. kırk beş bölümde bir binanın arkasında saklanıyor. kırk yedi bölümde
P O V Cameraman.
olarak gözüküyor.
Titan Skibidi Toilet.
Yine mi sen deyip onu yaralıyor. Gizli ajan da onu kurtarıp sonradan öldürmek için bir parça yerleştiriyor. kırk sekiz bölümde
Professor Cameramana.
evet ya da tamam diyor. Daha sonra ise Skibidi tuvaletleri öldürmeye gidiyor ve öldürüyor.
Saul Skibidi Toileted.
Arkadan gelip kafasını koparıyor. elli bölümde korkusuzca ilerliyor.
Skibidi Toilet Army A.
Doğru ve
Titan Cameraman.
yapıyor bu lavuk der gibi ona bakıyor. elli bir bölümde
Titan Cameraman.
onu bir çatıya koyuyor, o da like yapıyor. elli iki bölümde çatıdan atlayıp
Parv Cameraman.
Kurtarıyor ise ona like yapıyor sonda ise o da ona like yapıyor.
Camera Women.
elli üç bölümde First Skibidi Toilet'i öldürmüşken gözüküyor. Gözüküyor son ise tam
Astro U F O.
saldıracakken son anda.
Titan Cameraman.
Son anda yetişiyor. O da hemen geri çekiliyor. elli beş bölümde yirmi ile ona R A S'yi Skibidi Toilet öldürmüş. elli yedi bölümde
Titan Speaker Manny.
kurtarmak için çatıdan, çatıdan atlıyor ama başaramıyor ve
Titan Speakerman.
onu yere fırlatıyor.
Television Women.
Onu oradan ışınlıyor. altmış üç bölümde ile birlikte
Glitch Mobile. Muscular Mutanti.
yaralıyor sonra ise
Lucky Cameraman.
ona gülüyor o ise ona pompasını atıyor. Sonra el hareketi çekiyor. Sonra ise like yapıyor. altmış altı bölümde
Glitch Mobile Isle.
bir Skibidi Toilet'i öldürüyor.
Dark Speakerman L E.
En çıkışıyor sonra ise
Shadow Televisionman.
ona defol git diyor. O da hemen gidiyor. altmış yedi bölümde
Glitch Mobile Isle, Professor Skibidi Toilet.
saldırıyor ama başaramıyor.
Alpha H I S S.
Laboratuvarına giriyor ve yolu bilmesine şaşırıyor.
Lucky Cameraman.
altmış sekiz bölüm.
Part one.
Kısa süreliğine gözüküyor.
Part two Parv Cameraman.
Olarak gözüküyor birkaç Skibidi Toilet'i öldürüyor.
Lucky Cameraman.
Tam sorgulayacakken dikkatini
Forklift Skibidi Toilet.
dağıtıyor sonra oraya bakmaya gidiyor ama
Farkadilia Sonder S E, Ninja Large Cameraman.
ona lensini veriyor. O da intikamını alacağım der gibi pompasını vuruyor. altmış dokuz bölüm.
Part one Parv Cameraman.
Olarak gözüküyor başta.
First Skibidi Toilet.
İle savaşıyor sonra.
Zombie Mutanti.
Öldürüyor sonra.
M J Skibidi Toilet ten.
Kaçıyor sonra.
Dark Speakerman.
Dur diyor ama o durmuyor, o da ona vuruyor.
Sonder Eyes, Lucky Cameraman.
Neden şuradan gitmiyoruz diyor. yetmiş bölüm.
Part two and Part three, Parv Cameraman.
Olarak gözüküyor. Yerden kuzenin silahını alıp beleş silah diyor. Sonra duvara tırmanıyor.
Dark Speakerman.
Ona elini uzatıyor ama o reddediyor. Sonra bir yere giriyor.
Hook Skibidi Toilet.
Onu öldürecekken onu kurtarıyor.
Dark Speakerman.
Oradan kulaklık lens ve yerden
Lucky Cameraman.
kumandasını alıp oradan çıkıyor sonra.
Professor Skibidi Toilet.
İle savaşıyor sonra. Gizli ajan ona nasıl oynayacağını anlatıyor.
Minecraft.
Sonra o da anlatmasını beğenmediği için kendini imha edip like yapıp ölüyor. Yüksek ihtimalle bir daha dönmemek üzere. Sereze One yirmi üç gizli sahnesinde oturken gözüyor. La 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 yetmiş bir bölümde tabletten ağrı kısa süreliğine
Parv Cameraman.
olarak gözüküyor. yetmiş iki bölüm.
Part one.
Kısa süreliğine
Pav Cameraman.
olarak gözüküyor. yetmiş üç bölüm.
Part one Camera Woman.
Gözünden yetmiş bölümde nasıl öldüğünü görüyoruz. Daha sonra birkaç geçmişe dönüş sahnesinde, sahnesinde gözüküyor. bin dokuz yüz seksen beş yılında geçen bir sahnede eskiden insan olduğunu ve isminin olduğunu öğreniyoruz.
Aplahan ya cameramanin.
Gözüktüğü bölümler bu kadardı. Şimdi diğer bilgi ve teorilere geçiş yapalım. Kendisine Alfa diyen ilk kişi Mıstık adındaki kanaldır.
Cameraman.
Kendisinin giydiği ilk kıyafet.
Lucky Cameraman.
İkincisi ise, üçüncüsü ise,
Agent Cameraman. Strongest Pav Cameraman.
dördüncü ise,
Red Suit Cameraman.
beşincisi ise
Titan Cameraman.
giydikleri kıyafet ile aynıdır, yani kendisine ait olan bir kıyafeti yoktur. Kendisi öldükten sonra
Titan Cameraman for a plunger.
deyip intikam yemini etmiştir. Kendisi hakkında sadece bir tane teorim var. Kendisi eğer geri dönerse seksen bölümde gelebilir ama gizli ajan tarafından öldüğü için geri dönme ihtimalli yüzde birdir. Yani geri döneceğini pek düşünmüyorum. Ha burada kendisi toplamda otuz sekiz bölüm görülmüştür. Geçmişe dönüş sahneleri saymazsak ve kendisi en çok gözüken siyah kameramandır. Evet arkadaşlar.
Part three.
Bu kadardı.
Full episode.
Görüşürüz.